Samsun'da 18-30 Temmuz tarihlerinde düzenlenecek 2017 İşitme Engelliler Olimpiyatları için hazırlıklar sürüyor. 2017 İşitme Engelliler Olimpiyatları Medya Direktörlüğü'nden yapılan açıklamaya göre 19 Mayıs Üniversitesi yerleşkesinde kurulan Olimpiyat Köyü'nde sporcuların en iyi şekilde ağırlanması için çalışmalar devam ediyor. 4400 kişi kapasiteli yerleşkede sporcuların rahatı için her detay düşünülüyor. Olimpiyat Köyü'nde spor alanlarından hobi alanlarına kadar sporculara birçok seçenek sunulacak. Hazırlıklar hakkında bilgi veren Yüksek Öğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu Samsun İl Müdürü İsmail Hakkı Kasapoğlu, Olimpiyat Köyü'nü 3 farklı noktada oluşturduklarını belirterek şöyle konuştu.
Totalde Olimpiyat Köyü'nde 4400 sporcumuz kalacak. Burada hemen hemen tüm hazırlıklarımız bitti. Yani ufak tefek rutuştu, bakımlarımız vardı, onlar bitti. Temizliklerimiz tamamen bitti. Yataklarımızın nevresimleri, çarşafları tamamen değişti. Tuvalet, banyolar hazır halde. Dolayısıyla şu an sadece sporcularımızı bekliyoruz. Kredi Yurtlar Kurumu, yani Olimpiyat Köyü olarak biz şu an hazırız. Neler yapacağız? Burada Olimpiyat Köyü'nde uluslararası sporcularımıza biz Samsun'umuzun ve yöremizi en iyi tanıtacak şekilde, yöresel yemeklerine varacak şekilde o hazırlıklarımızı yapıyoruz. Yani buraya geldiklerinde şöyle söyleyeyim. Sabahleyin Samsun yöremize ve Karadeniz yöremize ait kuymaktı, menemendi, Samsun simitiydi, Samsun pidesiydi, kırçan kavurmasıydı, turşu kavurmasıydı, mısır ekmeği gibi. Bu yöresel tatları da gelen uluslararası sporculara tattıracağız ki geldiklerinde hem sporlarını yapsınlar hem de bizim yöremizi, Anadolu'muzun damak zevklerini de tatsın. Yani o nokta, o inceliği dahi şu an planladık. Başka ne var bizim yurtlarımızda? Toplu bir şekilde konferans salonlarımız var. O konferans salonlarımızda toplu bir şekilde sunu yapabilirler sporculara. Toplantı salonlarımız var. Sağlık kabinlerimiz olacak, masaj salonlarımız olacak. Buz masajlarıyla alakalı o hazırlıklar yapılmış olacak. Voleybol, basketbolla alakalı streslerini atabilecekleri ortamlar var. Kapalı spor salonumuz var mini. Orada da bireysel manada rahatlamak isteyebilirlerse veya antrenman yapmak istiyorlarsa ona yönelik de çalışmalarımız var. Dolayısıyla yurdumuzda şunu ifade edeyim. Otel konseptinin altında kalmayacak şekilde bir hazırlık yaptık.